Yaşıyorum her anı sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Tam gaz.
Tabii ki.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Maç başlar, bizimkiler loot yapar ama o zaman biter video. Hadi bakalım.
Dur, o mikrofonu sen aldın mı vermiyorsun. Dur. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı söyle.
Erdoğan.
Tamam.
Bak. Bak.
Tamam dur.
Bir dakika verme.
Dur Verme.
verme. Verme. Verme.
Abi verdim.
Allah aşkına.
İyi hadi.
Bak mikrofonu ben ne edeceğim kardeşim?
Ya sarhoş amına koyayım.
Elmalı'ya mı götürdün?
Şey yapıyorum, anket yapıyorum bak.
Yok.
Zamanım gidiyor.
Benim sesimi uzaylılar duyuyor. Uzaylılar röportaj yapacağım ben. Bak gökyüzüne asansör yapacaksın. Uzaya gidiyorum ben. Benim emrimde dört yüz elli üç tane U F O var.
Zombi kocası.
Amerika Gidelim, adamı teleskopla bakalım. Düğmeye basın Amerika ayağında. Düğmeye basın Fransa ayağında. Bak Putin'i, Mutasakıcı, Marco'nu Elmalı'ya davet ettim.
Ya, amca ne anlatıyor?
Antalya. Yemeğimi yedirdim, çayımı iç. Gelen yok bana. Merkel istifa etti gitti. Değil mi? Elimde kumanda. Hem bu telefon hem kumanda. Adamı bastım kalbini durduruyor ben. İçeride bir tane kumandayı bir basıyorsun adam kalbi duruyor. Mesela ben Antalya maçlara gittim geçen gün. Düğmeye bir basıyorsun Antalya gol atıyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
hadi, Hadi bak bir. Bak bir dakika. Bir dakika. Bak. Bak.
Altı masa götünü başını oynatmazsa bu iş olur. Hani o oraya çeker, bu buraya çeker.
Şimdi abim gidişattan.
Bak ama abi şimdi emeklisi de burada.
Abi, abi, baba.
Yemeklisi de burada.
Benim baba.
Altılı masa kamera karşısındayız. Bitlerler ditlerler, onu da benim telefonum çalıyor. Hani götünü başını oynatmasa bu ibinenin elinden alırlar ha bunu. Tayyip'in, Tayyip Erdoğan'ın elinden yine alırlar dayı. Emekli de yardım eder, yemekli de yardım eder ha. Mahkum zaten hani ailesi...
Neden yattın abi cezaevinde? Ben onu sorayım sana.
Gaspı da var, gaspı da var, cinayeti de var.
Neden cezaevinde yattın?
Tehdidi de var, gaspı da var.
Evet.
Tehdidi, hani tehdidi de var.
Gitti, gitti.
Her şey var yani.
Var. Pezevenklik yok, ipnelik yok. Götümüzü de siktirmedik ha şimdi.
Pazar günü bir erken gene seçim olsa efendim oyunuzu kime
Yemin ederim var ya, kolonya içiyorlar ya.
vereceksiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
İşte AK Parti'den sonra tabii.
Ne icraat yapıyor?
He.
Bu ilçede mi oturuyorsunuz?
Ne yaptı la icraat?
Yok, dudak diyor.
Ne icraat yaptı diyor bak abi.
Ne, ne yaptı bakayım mı?
He?
Ne yaptı? Söyle bakayım.
Doğa tabii ya.
He?
Doğa tabii, doğa. İyi tabii.
İş yapıyor diyor.
İş yapıyor.
He. AK Parti adam, adam.
Adam.
He Adam, AK Parti adam.
Vallahi sen adam değilsin. Sen adam değilsin.
Allah.
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl gözlemliyoruz?
Kanka, konuşamıyorlar ya.
Sıkıntı
Her şey güzel. Açım diyen yalan söylüyor amına koyayım. Ben de aç. Milli, milli.
Kumar oynuyor benim ben dolu. Anı aç beni kumarı beğenmiyorlar.
Geçinemiyorum diyor vatandaş.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte?
Ölümüne reis.
Öldürseler bile ne istiyorsun?
Aynen.
AK Parti'ye verir. Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Ya geçmiş olsun.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Seviyoruz.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun muyuz değil miyiz efendim?
Memnunuz abi.
Memnunsunuz. iki bin... Ya sana mı soracağım?
Ne karıştırıyorsun?
Soruyorum, ben soru soruyorum.
Çek çek sok kamerayı.
Efendi ol, ben soruyorum. Ya sen ne diyorsun?
Tayyip Erdoğan'a kötü deme, demek yani ben olsam konuşana düzerim.
Röportaj yapıyor, sana ne amına
Vuracaksın vuracaksın. Tayyip Erdoğan'a kötü diyeni vuracaksın. Neler yapılmadı ya? Sakarya Savaşı'nda, Sakarya Harbi'nde.
Kaç kişi toplanmış?
Dur. Sakarya, Sakarya bırak. Gevezelik etme. Ben seni şerefsiz sikerim, kafayı atarım ağzına. Sikerim ağzına. Sikerim seni ha.
Ne oluyor amına? Bu kadar hızlı kavga oldu şu an.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti? Ne için?
Tayyip Erdoğan. C H P, C H P.
C H P mi? Tamam.
Sorumlusu C H P abi.
Öyle mi?
Öyle.
Niye C H P? C H P hükümet değil ki.
Vallahi benim aklıma öyle geldi abi.
Seçim olursun.
Evet.
Seçim olursun.
Hangi parti?
Parti, parti, parti bilmiyorum da. Yakın bakın birine verin. Yakın, yakın olduğum ki.
Kim yakın?
O eskiden kalma onlar. Eskiden kalma.
Sen kime vereceksin?
AK Parti'ye verin ben.
AK Parti'ye mi?
AK Parti'ye verin. Onlar eski eskiden kalma. AK Parti'ye verin ben.
Sen AK Parti'ye mi verirsin?
AK Parti. O yeniden düzen kuramazlar, şey demezler. AK Parti'ye biraz yakın şey der.
AK Parti'ye veririm torpağım.
Neden AK Parti?
Torpağım her tarafı şey yaptı. Bundan böyle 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 devlet bulunmaz torpağım. Her şeyimizi yapıyor torpağım. Bak şimdi sigortaya var ya abicim. Sigortaya geçsek eskiden kuyruktan geçirmirdi abi. Şimdi geçtik mi ilacımızı alıyoruz abicim torpağım ya. Abi bunun sorumlusu Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu diyor adam baksana.
Sen ne diyorsun sen?
Bana bir dur, bir dur, bir dur Allah'tan kork.
Buraya yanıma gel.
Sen, sen bir dakika sen geç sen geç sen Ya sen geç.
Bir dur be. Hareket yapma.
Sen geç oraya.
Hareket yapma bak yaşından utan. Bir saniye.
Herkes çok gergin.
Bir saniye.
Sen ne zoruna gidiyorsun? Sana ne lan?
Yönetim kimdir yönetim? Yönetim kim? Yönetim kim? Kılıçdaroğlu mudur?
Sana ne?
Kılıçdaroğlu mudur yönetim?
Bu adam burada röportaj
Ya yönetim Kılıçdaroğlu mudur?
Sen bu adamın röportajını dinle bitirsin.
Kılıçdaroğlu mudur? Röportajı dinlemem, yanlış kelime dinlemem.
Kazanamazsın ha. Ya herkes hürdür hemşerim, herkes hürdür. Herkes hürdür hemşerim, herkes hür.
Bırakma hürlüğünü ya.
Çok abi.
Kılıçdaroğlu yönetici midir? Herkes konuşabilir ya. Ya yönetici midir Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu bak beni konuşturma.
Ya Kılıçdaroğlu yönetiyor mu ülkeyi?
Bu memleketin toprağında yaşayıp bu memlekete sövemezsin.
Tamam.
Tamam mı?
Memleketi sövmüyor. Senin gibi zihniyeti bozuk olan insan.
Niye hep buraya bağlanıyor? Kimse memlekete yani Türkiye'ye sövmüyor ama hep bir buraya bağlanıyor yani.
Direktmen devleti ortaya koyar. Biz devletçi insanlarız. Biz hükümetçi değiliz. Bırak be zihniyeti bozuk olan insanlar ya. Vallahi ya. Ne yapmışlar ya bu ülkeye? Soydular, soğana çevirdiler be. Bir saniye. Hayır ama şimdi...
Niye devlet adamlar?
Devletçiyiz. Biz devletçiyiz. Biz milletçi, milletçiyiz, devletçiyiz.
Kılıçdaroğlu'yla derdin ne?
Ya Kılıçdaroğlu'yla ben...
Melis şaka falan mı bu video abi? Konsept mi yapmışlar? Abi R P yani ya büyük ihtimal artık. Baya roleplay yapıyorlar yani. Bu şey gibi G T A beş R P server'ı gibi amına koyayım burası yani. Melis geçmiş olsun kardeşim bu arada. Çok teşekkür ederim. Memmi otuz yedinci ayın kutlu olsun.
Ben devletim yok ki. Kılıçdaroğlu diyorlar ki Kılıçdaroğlu ekonomi sorumlusu. Kılıçdaroğlu ne yapmışlar ki? Ama bana saldırıyor.
Saldırıyor.
Düşünüyorum bakalım. Karar da veremedim.
Kararsız mısın amca?
Kararsızım.
Niye kararsızsın lan? Daha iyisini bulacaksın yani. AK Parti'den başka parti mi var? Bu memlekete faydası olan kim var kim? Göster hangisinin bir çivisi var bu memlekette? Hemşerim AK Parti sonuna kadar AK Parti. Ölene kadar AK Parti.
Seçim olsa oyunuz kimden yana olur?
AK Parti.
Hadi hadi.
AK Parti.
Neden AK Parti abla?
Ama iyi AK Parti.
AK Parti
iyi. AK Parti. Yani maaş.
Hadi hadi hadi.
Maaş. AK Parti'den.
Yeterince maaş veriyor abi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
AK Parti.
Tamam
Şimdi P K K'lıları tele, Türkiye televizyonlarına kim çıkardı?
Kim çıkardı? Tayyip Erdoğan mı çıkardı?
Kim çıkardı?
Tayyip Erdoğan mı çıkardı?
Evet. Hükümet çıkardı ki daha farkında değil misin?
Bak, bak kardeşim kim çıkardı? Amerika çıkardı, bunu kurdu.
Allah Allah.
Tayyip Erdoğan mı çıkardı? Ne zaman çıkardı kardeşim?
Günaydın, senin haberin.
Senin neden haberin var? Bak bu, bu, biz bu vatanı bekliyoruz. Bu bayrak diyor.
Bekliyor.
Bayrak için biz ölüyoruz, sen demiyorsun. Erkeksen ölürüm de vatan için. De, de. Erkeksen ölürüm de. Hadi de. Bu vatan için ölürüm de. Bu vatan için ölür müsün? Hadi.
Herhalde öleceğim.
Bayrak için.
Herhalde.
Vatan için. Ya herhalde değil. Ölürüm. Sen de de lan erkeksen. De. Kafayı yemedim arkadaş.
Bırak
Kafayı yemedim. Kafayı yemedim. Fazla konuşma. Niye diyemiyorum? Ölürüm niye diyemiyorum? Ölürüm desene lan erkeksen. Diyemezsin. Çünkü bu vatanın milleti değilsin. Sen milli adam değilsin.
Milliyetçilik böyle laf.
Oğlum ölürüm desene. Ben bu vatan için ölüyorum. Sen niye ölmüyorsun? Sen
niye ölüyorsun abi şu an ya? Ne oluyor?
Ölürüm de.
Desene abi sen de ölürüm.
Bu vatan için ölürüm de arkadaş. Fazla konuşma bak, vatan için ölürüm diyemiyor lan.
Bana bak.
Bir de bak.
Kardeşim bir dakika, ne diyorsun sen ya?
Bırak.
Ne diyorsun sen arkadaş?
Ölenler kazandı. Ona...
Sen ne diyorsun kardeşim?
Sen ölenlerde bak.
Ya kardeşim ölürüm diyor gerçek. Sen de diyemiyorsun. Arkadaşlar bak. Bu vatan için ölürüm diyemiyorum.
Ben bu vatan için ölürüm dayı.
Sen hangi vatan için ölüyorsun?
Bu vatan için.
Vatan mı kaldı?
Nasıl yok lan vatan?
Vatan mı kaldı?
Kim diyor yok Ulan kim yok diyor?
Neresi kaldı? Bak Çevrene bak bakalım.
Kim diyor ya?
Suriyeli'den- Bak.
Hadi. Çık meydana.
Be.
Çık meydana benimle.
Bayrakla vatan olmaz.
Konuşma. Bayrakla vatan Oğlum vatan
vatan olmaz.
Savaş mı var?
Böyle boş boş konuşuyoruz.
Bayraksız vatan olmaz. Vallahi şunlara bak ya. İçimizde şunlara bak. İsrail saldırıyor. Oğlum İsrail saldırıyor. Amerika Yunan saldırıyor. İmamoğlu dedi şakız. Gitti Yunan'da bayrağı. Yunan bayrağına resim çekildi ya.
İsrail'den nişanı kim aldı?
Kardeşim sen ne diyorsun?
İsrail'den nişanı kim aldı?
Tayyip için ölürüm ben.
Ölürsün.
Sen diyorsun.
Ölürsün
Sen kimin için ölürsün?
Hani vatandı lan?
Sen kimin için? Söyle oğlum.
Allah belasını versin.
Söyle lan. Fazla konuşma. Bir dakika bak. Tamam sakin. Erkekse ben vatan için ölürüm diye benim yanıma gelsin.
Oğlum adam kalp krizi geçirecek. Dayı sakin ol amına koyayım.
Bu da gelsin erkekse.
E tamam gel abi.
Gel lan.
Gel vatan için.
Tamam, Vatan için ölüyorum.
Tamam gel.
Ölüyor.
Kur'an için öl.
<laughs> Vatan için ölüyor.
Ne diyorsun la?
Git Kur'an için öl.
Kur'an için ölüyoruz. Kim konuşuyor lan?
Git onun için öl.
Filistin için kim konuşuyor?
Tayyip için ölünmez.
Sen ne diyorsun?
Kur'an için ölünür.
Sen ne diyorsun oğlum? Sen kimsin la?
Abi.
Ne diyorsun la bu la?
Abi bak yemin ederim G T A beş